Bu kalkan üç buçuk kilo geliyor. Kilo fiyatı bin iki yüz lira. Bu kalkan bir buçuk kilo geliyor. Kilo fiyatı dokuz yüz lira. Bu üç buçuk kilo, bir buçuk kilo da bu beş kilo. Ama bunu yedi sekiz kişi rahatlıkla yiyor. Kişi başı bin lira. Yılbaşına özel. Kalkan. Taze.
Üç senede geri altın gibi.
Ne zamandan beri yok. Palamut geri döndü.
Tosuna ne, ne yazan ya ben
Bir tane kulak palamut vardı iyi. Oyna atlamadı ama.
He he.
Hepsi aynı böyle.
Buyurun. Diyorum ben buna. Buyurun, buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
İki yüz lira. Bir haftadan beri biliyorsunuz hava fırtınalıydı. Deniz sertti. E, kayık az çıkıyordu denize. Balık da ister istemez az oluyordu. Fiyatlar da pahalıydı. Birkaç günden beri havalar güzelleşti. Hamsi irileşti, yağlandı. Kocaman hamsinin fiyatı bugün iki yüz lira. Ee, biliyorsunuz on beş günden beri de palamut yoktu tezgahlarda. Birkaç günden beri palamutta da bir patlama var. Tane fiyatı yüz elli lira. Mezgit balığı var seksen lira. İstavrit balığı seksen lira. Barbun balığı yüz yirmi lira. Sargan iki yüz lira. Kefal balığı yüz lira. Levrek çupra üç yüz. Somon balığı iki yüz. Alabalık yüz elli. Kalkan balığının kilosu bin lira. Fiyatlar gayet uygun. Ve hamsi irileşti. Hamsi bu ara az çıkıyor. Hamsi yavaş yavaş kendini bitiriyor. Sezonda bitiyor zaten yavaş yavaş. E, iriliğinden dolayı, lezzetinden dolayı fiyatı uygun aslında. Tavuğun kilosu iki yüz lira. Hamsi bir kilo hamsi aldığın zaman dört kişilik bir aile rahatlıkla doyuyor. elli liraya kişi başı doymuş oluyorsun.
Çek. Ha, çek çek. Beni de çek.
Bak onu çekme, onu çekme.
Başka başka.
Kaç kaç.
Yap. Büyük büyük var. Zargana yazıyor.
Helal ya. Hadi abi, sargan güzel abi al. iki yüz elli de iki yüz lira. Evet.
Hamsi gibi mi sen de?
iki yüz elli grama nasıl yüz lira verecek? iki kilo iki yüz elli, iki kilo iki yüz elli gram balık yüz elli lira yapıyor. Geri döndü. Palamut geri döndü. Sahnelerde.